Selamünaleyküm. Saat gecenin ikisi. Şu anda Sevr Dağı'na doğru yolculuğa çıkıyoruz. Yolumuz açık olsun, işimiz rast gitsin inşallah. Evet, şu an Uber'den taksi çağırdık. En lüksünden. Yola çıktık, gidiyoruz. Evet, şu an Sevr Dağı'nın tırmanış girişi. Buradan başlayacağız. Ve dağın zirvesine tırmanacağız. Şurada gördüğünüz gibi ışıklar var. Şu yol üstünde insanlar tırmanıyor. Biz de şu zirveye çıkacağız inşallah. Yolumuz açık olsun. Evet, başladık. Bizi bu güzel merdivenler karşıladı. Şimdi dağın girişine Arapça, İngilizce, ondan sonra Hintçe, birkaç dilde ve Türkçe'de özellikle yazmışlar. Müslüman kardeşi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu dağa tırmanmaya, orada namaz kılmaya, taşlarına eğer sürmeye, ağaçlarına çabut bağlamaya ve toprağından, ağaçlarından ve taşlarından bir parça almaya izin vermemiştir. Hayırlı işlerin hepsi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetindedir. Sünnete muhalefet etmekten sakın. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Sizler için Resulullah'ın kendisine çok güzel bir örnek, kendisinde çok güzel bir örnek vardır. Evet, şu an yola koyulduk. Kafa tepe lambamızı da taktık. Çıkıyoruz inşallah. Evet, bu şekilde basamaklar ile bayağı bir dik, dik çıkış var. Tırmanış diyelim. Zirve şurada. Işığın yandığı yer. Evet, şu an çok güzel basamaklardan çıkarak gidiyoruz.
Kayıtlarda da yani yol yapılıyor.
Evet, şu an yarıyı geçtik sayılır. Şöyle Kabe'de <coughs> arkamızda Zemzem Tower. Bayağı yüksekteyiz şu anda. Daha da çıkacağımız var ama az kaldı. Şu an zirveye çok yaklaştık. Ama yaklaştıkça sıkıntı artıyor. Yani merdivenin kenarı uçurum. Şu an ezan seslerini duyuyor musunuz? Bilmiyorum. bir saat kırk üç dakika oldu. Zirveye ulaştık. Sabah ezan okunuyor. Allah nasip ederse sabah namazımızı kılacağız. Mekke önümüzde.
Şurada Kabe var. Zemzem Tower'ın arka tarafı gözüküyor. Ön tarafında Kabe. Şuradan yol var. Şurası mağaranın arka tarafındaki giriş. Mağaranın ön tarafından da çok az bir kısmı gözüküyor. Arka tarafta daha geniş bir yer var. Ama işte burada da namaz kılmak için burayı bu şekilde doldurmuşlar mübarekler.
Bayağı doluymuş aslında içerisi.
Millet yatıyor ya, yatıyor. Ha, adam yatıyor. Şu an Sevr Dağı'nda Peygamber Efendimizin
Haji, Haji,
müşriklerden gizlendiği mağara.
please request. ऐसा बोल रहा हूँ मैं,
Yani giren, girenin çıkmaya niyeti yok.
Dışarıda bak, bak. Bak bekleyenler var. Bak bak. Bana bak. Görüyor musun? Hakka geçersin. Günah. Haram.
Mağaranın çıkışı da şurada.
Ya içeride adam Kur'an okuyor baksana. Diyorum ki adamlar bak bekliyor, hala okuyor orada.
Bu ön tarafından çok küçük bir kısmı gözüküyor.
Oradan daha geniş.
Buraya kadar geldik çok şükür elhamdülillah. Dağın mağaranın arka tarafında giriş var. Oradan ön tarafındaki geçiş bayağı dar. Dışarıdan gözükmesi zor. Mağaranın çıkışı burası. Yani burada müşrikler geldiğinde büyük ihtimalle burası e, örümcek ağı ve kuş yuvası vardı. Buradan da içerisi içeri eğilerek bakmak gerekiyor. Böyle bir şey olduğu için herhalde orada kimse saklanmıyor, kimse gelmemiştir diye burayı terk ediyorlar.
Şu an Sevr Dağı'nın zirvesindeyiz. Sabah namazımızı kıldık. Hafif bir esinti, yani hafiften biraz fazla bir esinti var ama sıcak. Rahatsız etmiyor. Bugünümüze şükür. Mağaranın olduğu yer burası.
Bak bir atlıyorlar ya, korkuyorum. Düşecekler. Ya çok güzeller.
Ne yapıyorlar?
Kuru yemiş veriyor Ayhan abi de.
Hmm.
Bana uzan.
Hı. Şu an iniş yolundayız. Mağaranın olduğu yerde burada. İniş yolu şu şekilde, insanlar şuradan çıkarak geliyorlar. Başlangıç noktamız.
Böyle uçurumun dibinden çıkılıyor. Otobüslerle geldiğimizde otobüsler şuraya park edilmişti. Şurada şu anda yine otobüsler var. Oradan Sevr Dağı gösterilmişti. Daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Bayağı bir, şu anda bile bayağı bir mesafe var ki yarısını indik şu an. bir saat yirmi dakika ee, iniş süremiz. Şu an başlangıç noktasına vardık. Evet, dönüş yolundayız şu an.
Allah Allah. Gerçekten. Bizi Suudiler beğenmiyorlar ama onlar bizden kötüler. Ne taş aldık ne toprak aldık.